Evet, bugün Keşan ilçemizin seçim bürosunu açtık büyük bir katılımla. Bugünkü katılımda yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarının müjdecisi olarak görüyorum. Sadece yani Keşan'da, Edirne'de, Trakya'da değil, bütün Anadolu'da, büyük kentlerde de rüzgar dönmüş durumda. Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle toplumun her kesimine yönelik ortaya koyduğu ekonomik, sosyal politikalar büyük kitleler tarafından destek görüyor. İşte emeklilerle olsun, asgari ücretlerle, taşeronla ilgili çiftçi politikaları, sosyal politikalar, 720 lira en az her aileye bir katkının, paranın gireceğine ilişkin politikaları toplumdan büyük ses getirdi. Yani bu anlamda hızla Cumhuriyet Halk Partisi'nin bizim ölçümlerimize gelen bilgilere göre yani 30'un üstünde seyreder durumda. Öbür taraftan da bugünkü iktidar partisinin genel başkanının performansının hem düşük olması hem yeni bir şey söylemiyor artık. AKP tükenmiş durumda. Yani söylediği yeni bir ufuk açtığı baki değil. Yani bir rüzgar, bir umut, bir vizyon ortaya koyamıyorlar. Ve yani AKP'nin yolsuzluğundan, hırsızlığından, hukuksuzluğundan bıkan normal, sade vatandaş yeni adres olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni görüyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönüllünden, işte genel köklerinden dirençli olanlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin başka muhalefet partilerine doğru gidiyor. Yani burada ben şunu çok rahatlıkla söylüyorum. Bu seçimlerden sonra da belki bunu çıkarıp bu konuşmamızı ortaya koyacaksınız. Cumhuriyet Halk Partisi seçimde büyük bir sandıkta büyük bir patlama yapacak. AKP de büyük hüsrana uğrayacak. Cumhuriyet Halk Partisi ile Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oyları çok yakın çıkacak. Bütün iktidarın nimetlerini kullanmalarına rağmen ve biraz önce konuşmamda da söylediğim gibi 8 Haziran sabahı gerçekten yaşanacak bir Türkiye'yi, yeni bir baharı hep birlikte yaşamaya başlayacağız.